Merhaba arkadaşlar. Öncelikle bu ilk dersimizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu ileri sarabilirsiniz ama sarmamanızı özellikle ve şiddetle tavsiye ediyorum. Yeni başlayan arkadaşlar için bu videoyu hazırlamış bulunuyoruz. Evet, ilk olarak eee, yeni başlayan arkadaşlarımızın yaptığı bir şey şudur. Google'a girerler. Eee, burada ne yazarlar? Hacker nasıl olunur? Buna burada bir sürü site çıkar, işte şuydu buydu derken biri çok dikkatimi çekti. Blogspot'ta adam yazmış on dakikada hacker olursunuz diye. Kendi bir kod vermiş, şöyle demiş: yeni metin belgesine bunu kopyalayın demiş. Benim yazdığım yere kendi I P'nizi yazın demiş. I P adresinizi yazın demiş. Ondan sonra demiş bunu düşmanınıza, yani kurbanınıza, düşman demeyelim de kurbanınıza yollayın demiş. Böylece karşı P C'nin I P adresini ele geçiriyorsunuz ve hackerlığa ilk adımı atmış oluyorsunuz diyor. Ben böyle bir şeyi yalanlıyorum ve şiddetle tavsiye ediyorum size inanmamanızın, inanmamanızı. Siz, bu, bu sizi tongaya düşürmek için yapılmış bir şeydir arkadaşlar. Bir diğer husus da bir saniyede nasıl hacker olunur? Yüzlerce konu var forumlarda, her yerde. Böyle bir şey mevcut değildir arkadaşlar. Saçma sapan işlerle uğraşmayın. Kişinin uzmanlarına ulaşmaya çalışın bu iş için. Evet, yeni başlayan arkadaşlar için hemen kısaca anlatayım. Başlamadan önce, önce hacker'ın tanımalı bilmelerini gerekiyor. Şimdi günümüzde sokakta birine çıksan hacker nedir diye sorsan suç işleyen bilgisayar korsanları, hırsızlar, web site hırsızları, çetesi falan filan derler. Yanlıştır. Wikipedia'da de böyle bir yanlışlık yapıyor ilk başta. Hacker Wikipedia için bildiğimiz bilgisayar korsanı şahsi bilgisayarlara veya çeşitli kurum ve kuruluşlara ait bilgisayarlara ve ağlara izinsiz, izinsiz olarak giriş yapan kişi. Çok yanlış bir şey arkadaşlar. Ama Türk, Türk Dil Kurumu bizi, bizim sözlüğümüz yani çok iyi bir şekilde açıklamış. Bilgisayar ve haberleşme teknolojileri konusunda bilgi sahibi olan, bilgisayar programlama alanında standartın üzerinde beceriye sahip bulunan ve böylece ileri düzeyde yazılımlar geliştiren ve onları kullanılabilen kişidir. Kullanabilen kişidir. Doğrudur arkadaşlar. Kısaca şunu söyleyeyim. Hacker bir suçlu değil, çete değil, aksine bilgisayar konusunda uzmanlaşmış bir kişidir. Ee, şimdi başlamadan önce ilk olarak öğrenmeniz gereken, yani okumanız gereken arkadaşlar, kendi sağlığınız ve hayatınız için dijital delillerdir. Dijital deliller nedir? Bilgisayar, e, C D ROM'a koyduğunuz C D'ler, flash bellekler, e, hard diskleriniz falan, U S B'leriniz falan, her şeyiniz sizin için bir delildir. Sizi ele geçirmek için bir delildir arkadaşlar.
Nasıl mı diye sorarsanız, yani buralarda yani o işe uzmanlaşınca anlarsınız zaten. Buralarda sizin açıklarınız ve yaptığınız işlerin, yani siz zaten suçluysanız I P adresinizi bulurlar buralardan, yani kısacası onu söyleyeyim size. Bir diğer husus da Bilişim Suçları Kanunu arkadaşlar. Bilişim Suçları Kanunu'ysa bu kanun, e, iki bin yedi yılında beş bin altı yüz elli bir sayılı, e, anayasamızın fıkrasıyla çıkmıştır, e, arkadaşlar. Okumanızı şiddetle tavsiye ediyorum çünkü çok önemli bir konudur. Yasal suç işleyen çoktur bu bilmediği halde. Evet, yeni başlayan arkadaşların öğrenmesi gerekenler kesinlikle ve kesinlikle. Hacker manifestosu nedir? bir. Bunu Google'a yazıp aratabilirsiniz. Yani çok uzun bir yazıdır ama siz kendiniz almanız gereken yeri alırsınız eminim. Fake nedir, nasıl kullanılır? Bunu da Google'da aratıp bulabilirsiniz. Gerçekten önemli bir konudur. Hacker terimlerine geliyoruz. Hacker terimleri de arkadaşlar, yani birçok hacker terimi vardır. Yok exploit'ti, yok script'ti, yok index'ti falan derken bunlar basittir. Daha fazlaları vardır. Bunları bilmeniz gerekmektedir arkadaşlar. Yani en azından aklınızın bir köşesinde bulunsun. Bu bilişim suçları kanunu söyledik az önce beş bin altı yüz elli bir sayılı kanunla. Hacker ve türleri. Evet arkadaşlar, şimdi burada bir seçim yapmanız gerekiyor yani. Hani liseye geçerken falan sınıf seçmiştiniz ya önceden. Onun gibi. Hacker ve türleri. Hacker'ın terimini öğrendik ve bunun türleri var. Ee, sanırım yedi sekiz tane vardı. Telefon hackerları vardı. Yani site açıklarını bulanlar falan. Neyse anlatayım ben size. Ee, günümüzde en tehlikeli hackerlar siyah şapkalı hackerlardır. Yani biliyorsunuz zaten bu günümüzde mevcuttur. En tehlikeli hackerlar, her şeyi ele geçirenler. Ee, diğeri beyaz şapkalılar arkadaşlar, bizim kendi grubumuzun bulunduğu bölümdür bu. Yani biz yasa, yasal çerçeveler içerisinde hareket ederler. Sitelerin, bilgisayarla, bilgisayarların, programların içerisinde bulduğu açıkları yetkililere bildirerek bu açıkların kapatılmasını sağlarlar. Tekrar söylüyorum, yasallık çerçevesi, çerçevesi içerisinde çalışırlar. Gri şapkalılar var arkadaşlar. Bu gri şapkalılar da iyi ya da kötü olabilirler. Bu hackerlar beyaz şapkalılarla siyah şapkalılar arasında kalmış kişilerdir. Bir de arkadaşlar telefon hackerları var. Telefonun yazılımlarını hackleyerek bedava görüşme yapmayı sağlıyorlar. Daha bir sürü vardı da ben şimdi size kısacası bunları anlattım. Bir de son olarak yeni hacker kardeşlerimizin, e, bilmesi gerektiği lamer, yani, yani nasıl söyleyeyim size, hackerlığa özenen ama hiçbir şey yapamayan kişilere denmektedir. E, yani siz bu işlerde pek bu size söylediğim maddeleri bilmezseniz olacağınız tek şey arkadaşlar lamer. Yani size öyle söyleyeyim, lamer. P P dilleri arkadaşlar, ben bunu sadece örnek olmak için, ol-, örnek olması için yazdım. P P değil bu, bilgisayar dilleri değil. Bilgisayar Bilgisayar dilleridir arkadaşlar. En az bir tane bilmek şarttır. Yani iyi bir hacker olmak istiyorsanız. Bu diller nelerdir? Bayağı var bu dillerden. Ee, P H P dilleri, A S P dilleri, mesela atıyorum daha ne var? Script yazmak için JavaScript var. Ondan sonra, e, H T M L var, H T M var. Expl-, Internet Explorer için. Bunu öğrenmeniz için arkadaşlar bence en kolay yoldan Google'a yazıyorsunuz, atıyorum P H P dilleri falan diye bir sürü yazılar çıkıyor. Hiç uğraşmayan anlamı yok. Code nokta org'a girerek burada sanırım Apple'ın ya da Microsoft'un tasarladığı bir oyun sistemi var. Bu hani Angry Birds var ya, onların gibi mesela. Orada bu oyunu oynayarak kod öğretiyorlar size. Merak ediyorsanız girip bakabilirsiniz. Çok kolay. Evet arkadaşlar, bu, e, özellikle bunları bilmeniz şarttır. Şimdi arkadaşlar bir de size söylemek istediğim bir şey daha var. RaidCall programı var mesela. Size bunu söyleyeyim. Bir dakika. Açayım programı. Arkadaşlar şurada, hmm, yanlış oldu. Şurada arkadaşlar bizim kendi bir odamız vardır, mevcuttur. Bu odaya gire-, girerek arkadaşlar şöyle ya da indirmeyeyim arkadaşlar. Şuraya geçeyim direkt. Arkadaşlar gördüğünüz gibi her cumartesi pazar, e, yeni açtığımız bu odada hacker dersleri vermekteyiz canlı olarak. İsterseniz Skype'tan da ekleyebilirsiniz. Skype adresimi ileriki zamanlarda size vereceğim. Canlı olarak, e, ders vermek üzereyiz. Önceki bir odamız vardı. Bayağı seviye yirmi dört falandı ama kapatmak zorunda kaldık. Çünkü, e, bazı arkadaş, yani saçma sapan insanlar geldi buraya. Biz de tabii bu önlemi almak istedik, rahatsız edilmesinler diye. Ban atma olayı falan var. Onlarla uğraşmadık. Direkt yeni bir hesap açtık. Arkadaşlar buralara gelerek bizimle birlikte canlı olarak cumartesi ve pazar ders saatlerini videonun altında yazacağım. Katılabilirsiniz. Yani hackerlığa, hacker, sizi beyaz bir hacker olarak yetiştirmeye çalışıyoruz. Beyaz şapkalı hackerlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, işte bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinizi kötü ve yasa dışı işlerden saklayın.